Merhaba arkadaşlar. Ee, üçüncü video ile devam ediyoruz. Ee, şimdi koltuk altındaki reglan kolu oluşturdum ben. Artık ön tarafındaki, ön kısmındaki eğimi vereceğiz. Biliyorsunuz orada V şeklinde bir eğim vermemiz lazım. Şimdi şu ördüğüm parçanın öncelikle e, santimetre olarak ölçüsünü vereyim size. Tabii bunu ördüğünüz kişinin ebatlarına göre değiştireceksiniz siz. Onun formülünü de söyleyeceğim. Şimdi otuz sekiz beden için ben ön kısmı yirmi bir santimetre bıraktım. Şu koltuk altındaki şu keskin eğimi baz alarak, bakın şu e, uzun bıraktığım yerleri baz alarak şöyle bir paralel çizgi düşünürsek hayali olarak şurayı da yirmi dört santimetre yaptım. Yani şu reglanın e, başlangıç bitişi yirmi dört santimetre. Şimdi kolunuzu geniş düşünürseniz bir hırka için e, bu ölçü yeter. Yani yirmi dört santimetre omuz başına kadar yeterli. Ama o mesafeyi kısaltıp e, daha dar bir kol düşünüyorsanız daraltmanız lazım bunu. Daraltırken de benim yaptığım gibi e, iki desen değil bir desen bırakmanız lazım. Yani ikişer ilmek, basamaklarınız ikişer ilmek ilerleyecek ki burası daralsın. Ayrıca bu tekniği daha kilolu, daha bedeni daha büyük kişilere hırka yapıyorsanız da uygulamanız gerek. Çünkü önü genişletirken doğal olarak reglanı daha da uzatmış olacaksınız. Çok uzun, uzun olursa da olmaz zaten. Ee, yani hırka şeyine, reglan kol şeyine uymaz. Çirkin olur. Ee, dediğim gibi benim ölçülerim bu. Şimdi ön eğimine, V eğimine geçeceğiz. Burayı tabii koldaki gibi e, ikişer desen bırakmayacağım. Daha geniş bırakacağım. Şu e, şeyleri, basamakları ve bu basamaklarımız aşağıdan yukarıya değil de yukarıdan aşağı bırakarak ineceğiz. Yani önce yukarıdaki basamağı oluşturacağız. Şu üst kısımdaki basamağı oluşturacağız. Onun için bir, iki, üç, dört tane desen bırakıyorum. iki kere dört, sekiz. sekiz tane ilmek bırakıyorum diğer anlamda. En son yaptığımız işlem bir, iki, üç, dört zincir kaydırma olacaktı. Onu hatırlatmama gerek yok. Yaptım, zincir kaydırmamız duruyor. Bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum.
Dönerken e, son yaptığım işlemin üzerine, zincir kaydırmanın üzerine biliyorsunuz çakma sık iğne yapıyorum. Zincir kaydırma, çakma sık iğne şeklinde her zamanki yaptığım tekniğimi uygulayarak aşağı lastik kısmına inip geri çıkacağım yukarıya. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tane desen bıraktım ve aşağı inip tekrar yukarıya çıkıyorum. Orada tekrar görüşelim. Evet, ikinci basamak için yukarıya tekrar döndüm. Ee, ve diğer basamaklarımın yerlerini işaretledim. Şimdi buraya koyacağımız basamakların sayısı e, maksimum altı tane olsun. Yani ben beş tane yaptım. beş tanesi ideal. E, ayrıca bu basamaklarımız, bu yapacağımız basamaklar koltuk altını, şu keskin dönüş değil de bir üstteki şu kısmı geçmeyecek. Yani buradan aşağıda yapamazsınız. Buradan aşağı koyarsanız son basamağınızı çirkin durur, hoş durmaz. Çünkü göğsümüz biliyorsunuz e, şu koltuk altı mesafesine geliyor. E, burası kasar. Göğüs kısmı kasar. Yakada fazla açıklık oluşur. E, yakamızda e, şal yaka veya başka bir yaka olmayacağı için, e, yani geniş bir yaka olmayacağı için buraya koyacağımız bant e, göğüs kısmımızı e, kapatmayabilir, kasabilir. Orada açıklık oluşabilir. O yüzden e, son koyacağımız basamağımız dediğim gibi koltuk altından yukarıda olmak zorunda. Yani koltuk altı ile arasında şöyle dört parmak, dört santim kadar filan mesafe olsun. Şimdi ee, şu kol kesintimiz gibi olmayacak demiştim. Ee, buradaki kesintilerimiz. Basamaklarımızı yukarıdan aşağı koyarak ineceğiz demiştim. Doğal olarak da biz bunun üzerine gidemeyeceğimiz için basamaklarımız şu şekilde kalacak. Biz bunu en son e, bir sıra giderek kapatacağız hepsini birlikte. Şimdi buradan görüyorsunuz bir, iki, üç, dört tane bas, e, desen bırakıp geri dönüyorum. Yani basamak oluşturarak e, iniyorum aşağı. Basamaklarımın üstünü kapatmadan yapıyorum basamaklarımı. Şimdi bu basamaklar bittikten sonra en son bir kez yukarıya çıkıp hem basamaklarımı kapatacağım hem de bir sıra gitmiş olacağım üzerine. Şimdi onu da göstereceğim. Ve bizim e, sağ taraftaki ön parçamız bitmiş olacak. Şimdi şöyle düşünelim. Bakın.
bir, iki, üçüncü basamağımızı yaptık. Aşağı iniyoruz. Tekrar yukarıya çıktığımızda şu işaretlediğim noktalarda ki her işaretin arasında dörder tane desen var. sekiz tane de ilmek var. Şimdi bu basamakları e, bu işaretlediğim noktalardan dönerek yapacağım. Bitirdikten sonra tekrar e, üstü giderken tekrar görüşeceğiz ve bu videoyu burada bitireceğiz.